İşletmemde de geçenlerde bir olay oldu. Şimdi bizim sıklıkla bu işte doğrudur yani ne çıkıyor ama bir kıl muhabbeti çıktı. İşte müşterinin biri geldi tepsiyle birlikte kasiyerimize böyle güzel bir iş, hitapta değildi aslında. İşte ben dedi dürümün içinde böyle kıl falan çıktı. Biz de şüphelendik. Ya tamamdır insanlık hani beğenmeyebilirsin, şey yapabilirsin, saygı duyarım, hiç sıkıntı değil. Ama bilerek kafandan o kılı çekip de yemeğin bir tepsisine bırakıp da ya işte ben yemeğimi değiştirmek istiyorum ve değiştirmek istiyorum da demiyor. Ben paramı geri iade istiyorum, polis çağırırım, şöyle çağırırım. Biz de tabii ki aynı esnafın yaptığı gibi doğal olarak biz iadesini yaptık, şeyini yaptık. Tabii sonradan ustalara da şeylerle toplantıya bakın arkadaş şöyle bir şey. Herkesin bütün ustalarımızda kolluklarına tutun, şapkalarına ve hijyen bölümünü zaten görüyorsunuz. Öyle yani ben izin vermem zaten bir kere tezgaha girerken bile şapkasız, maskesiz, bonesiz çalıştırmıyorum kimseyi. Ee, biz bu olaydan istinaden ben kamera kayıtlarına baktırdım. Arkadaş e, güzelce saçından çekiyor kılı, tepsisine koyuyor, geliyor işte burada bir de kasiyerimizde böyle şey konuşuyor yani bana paramı geri verin öyle şey ya. Arkadaş sen bilerek yaptığın şey yani bu e, hiçbir şekilde ben e, yani böyle yapan çok kişiler e, artık işve etmemiz lazım. Yani biz e, esnaf olarak ya diyoruz tamamdır, e, gerek yok yüz lira yüz, iki yüz lira için ama bu insanları işve etmemiz gerekiyor. Bu insanların bir daha bu şekilde işletmeye veya başka yerde yapılmasını müsaade edemeyiz abi. Yani ben susarsam diğer esnaf susarsa bu şekilde zincirlenme bir halkası gibi bütün piyasada yayılacak. Ben buna müsaade etmiyorum artık ve benim gibi bütün işletmelerde müsaade etmesini istemiyorum. Herkes konuşsun abi. Beğenmeyebilirsin, saygı duyarım. Beğenmeyebilirsin, gelirsin üslubunca kasada arkadaşım ben yemeğini beğenmedim, bir daha gelmezsin ve yani başka bir maksatla söyledim de saygı duyarım hiçbir kesin ama sen bilerek kastını yap, kılını çıkarıp da tepsiye koyarsan bu beni de zan altına düşürür, ustamı da zan altına düşürür, çalışanlarımı da zan altına düşürür. Ben bu şekilde müsaade etmem. Elimden gelen e, gerekirse soruşturma da açtıracağım. E, bu şekilde kim olursa olsun abi. Ben bir şekilde müsaade etmiyorum. E, hakkım da halal değil yani.
Sipariş vermek isteyen varsa kasadan buyurun. Buyurun abi.